Kimse de aramam suçu. Tek suçlu bendim sana. Sana olan inat aşkla. Beslenir dururdun içimde. Sen beni sevsen de sevmesen de. Kızma, darılma bana. Çocuk ruhuyla sevdim seni. Bir anne şefkatine bildim seni. Besleyecek tutacak bir el bildim. İçimde senliğin var, büyüttüm sevgini. Sen bilsen de bilmesen de yansın içimde senliğin. Ölmesin, yok olmasın kalbinde. Seni oluşumla mutluyum. Sen gelsen de gelmesen de sana mecburum. Dünya o kadar ağır geliyor ki sen yükü de yer çekim gücü kadar ağır basıyor sanki bedene. Bir şekilde yaşıyorum. Duramıyorum hiçbir mekanda. Sığamıyorum şehrine. Bir yanım sen. Bilmezsin ki sana içten yanışlarımı. Gözlerim perdeli senin suretinde. Nereye baksam seni yaşıyorum. Sen benden habersizce öylece içimdeki saflığıma canımı yakıyorum. Bir yanım boştu oysa. Kimse de olmadı omzumda. Dokunmadı ellerim, eksik kaldılar öylece. Kimse de olmadı bedenim. Yalnızlığıma eşlik edecek olanı bekledim. Ömürlüğüm olsun diye seni diledim. İçimdeki seni bildikçe seni bekledim. Yıllar benden geçtikçe sen de bilsin ömür istedim. Sen de beni bildikçe, sen de hayatım son bulsun, sen de beni sevdikçe. İşte bu kadar, işte yaşamak buna mı denir bilemiyorum artık. Seni tanıdığım gün sevmeye başladım. Yıllarca seni bekledim. Bir ara gelmek için umutla Allah'tan seni diledim. Nasip değilmişsin. Bunu geç anladım. Canım o kadar çok yandı ki bir kitap insanın hayatını değiştiriyormuş.